Arkadaşlar yedinci soru aslında bu testte olmaması gereken bir soru. Tabii eski yıllara ait bir soru olduğu için sadece oran orantıya ayrılmış bir test değilmiş. Ben de sonradan fark ettim. Çözümünü de kayıttan önce yazdım. Ortalama sorusu arkadaşlar. Aritmetik ortalama sorusu. Yaş ortalaması yirmi beş olan on sekiz kişiden bahsediyorsak arkadaşlar, buradaki hesap nasıl yapılmıştır? on sekiz kişinin yaşları toplanmıştır. Bakın on sekiz kişinin yaşları toplanmış, on sekize bölünmüş ve yirmi beş yapmış. O zaman içler dışlar çarpımından on sekiz kişinin yaşları toplamı dört yüz elli yapar. Bu gruba bir kişi daha katıyoruz. Yani toplam dört yüz elli idi bizim yaşlarımızın toplamı. Buna bir kişi daha kattık. X yaşında bir kişi kattık. Böylece kişi sayısı on sekizden on dokuza çıktı. Ve ortalamamız da yirmi altı olmuş. Yine burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda dört yüz elli artı x eşittir on dokuz çarpı yirmi altıdan dört yüz doksan dört yaptı. Sonra şu dört yüz elliyi karşıya eksi olarak gönderdik. X kırk dört çıktı. Yani bu gruba yaşı kırk dört olan bir kişi katıldığında yaş ortalaması yirmi beşten yirmi altıya çıkıyormuş arkadaşlar. Dediğim gibi bu soru biraz araya kaynamış, karışmış bir soru oldu.